Gel bakalım oğlum. Gel bakalım benim Yiğido. Ne yapıyormuş benim oğlum? Ne yapıyormuş bakalım? Ne yapıyormuş benim oğlum? Ne yapıyormuş benim oğlum? Kırmızı, beyaz, şampiyon, Sivas, kırmızı, beyaz. Elhamdülillah Sivaslıyız, Sivassporluyuz kardeş. Bitecek, bu kupa Sivas'a gelecek. Bu kupa Sivas'a gelecek. Hasret bitecek, bu kupa Sivas'a. Hakkınız beyaz.
Ne?
Gelecek, bitecek, bu kupa Sivas'a. Hasret kupa Sivas'a gelecek. Kupa Sivas'a gelecek. Bu hafta içerisinde biliyorsunuz 26'sında final maçımız var. Sivasspor, Kayserispor. Onunla ilgili kuşumuza bazı şeyler öğrettim. Bu kupa, o kupa Sivas'a gelecek.
O kupa.
Kırmızı beyaz şampiyon Sivas. Elhamdülillah Sivaslıyız, Sivassporluyuz kardeş. Bunları 3 gün içerisinde, kısa bir süre içerisinde öğrettim. Buraya gelene kadar sabır gösterdik, inanç gösterdik, emek verdik, sevgi verdik, bu hale getirdik. Şu anda da görüyorsunuz kuşumuz halen konuşmaya devam ediyor. İnşallah kupa maçında 26'sında dostane bir maç olsun ama Sivasspor kazansın. Zaferli döneriz inşallah. Sivas şampiyon. Kupa bitecek. Kupa Sivas'a gelecek. Hasret bitecek. Kupa Sivas'a gelecek.